Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, en son dün Araf suresinin 132. ayet-i kerimesini işlemiştik. Orada buyuruyordu ki ve galu dediler. Kim bu diyenler? Firavun ve yanındakiler. Mehma te'tina, bize ne getirsen, min ayetin, ayet olarak, mucize olarak ne getirsen getir. Litesharana, bizi büyülemek için, bizi ikna etmek için, bizi kendine doğru çekmek için ne getirirsen getir. Fema nahnu leke bimü'minin. Kesinlikle biz sana inanacak değiliz. Onlar bakın öncelikle mucize olduğunu biliyorlardı. Musa Aleyhisselam'ın yapmış olduklarının sihir değil de birer mucize olduğunu biliyor ama neticeyi büyülenmek olarak algılıyorlardı hainler. Ve onlar Musa Aleyhisselam'da artık bir şey yok, güç kuvvet yok. Anladık ki attığı bir asası var, elini sokup çıkarttığı beyaz bir eli var. Dua ettiği zaman yağmurun kısıtlanması var. Ötesi yok. Ne yapabilir bize başka? Hangi ayet getirebilir? Yani diyorlardı ki bunun yapacağı şeyler bizim hayatımızda bir değişiklik yapmaz. Yani bizim hayat akışımızı değiştirmez. Hayat akışımızı değiştirmez. Şimdi onlar öyle zannediyordu. Bizim zannımız ne? Bizim zannımız da mucize dediğin sadece olağanüstü. Keramet dediğin olağanüstü. Yani kimsenin yapmadığı, yapamayacağı şeyler olarak algılanıyor. Halbuki mucizede, keramette bizim düşündüğümüz gibi uçmaktan kaçmaktan ibaret olan şeyler değil kesinlikle. Bakın, biz mucize deyince hakikaten insanın çok fevkinde olan şeyler anlıyoruz. Evet, onlar mucize. Keramet deyince çok acayip şeyler. Allahu alem Ladikli Ahmet Ağa ya da başkası da olabilir. Bir gün kendisiyle ders alanlar, kendisinden nasihat alanlar derler ki hocam bize bir keramet gösterseniz.
Peki evladım, birazdan göstereyim size. Keramet gösterecek. Etrafındakiler bekliyorlar ki bir keramet. Bir keramet istiyorlar. Biraz sonra Ladikli Ahmet Ağa, başka isim de olabilir. İsim önemli değil. Kalkıyor, dolaşıyor, biraz sonra geliyor, oturuyor, anlatmaya devam ediyor. Ama dinleyenlerin aklı hala bir uçma kaçma hikayesinde. Efendim hani bize bir söz verdiydiniz. Evet oğlum söz verdim. Yerine getirdim ya diyor. Hocam sen bize keramet mi gösterdin? Evet ben size keramet gösterdim. Oğlum bak buradan kalktım. Yani ayağa kalktım. Her tarafımda güç kuvvet var. Yürüdüm. Sokaklarda dolaştım. Sonra burada sizin olduğunuzu hatırladım. Beynim var. Bunları düşündüm. Geri geldim. Oturdum. Siz ne zannediyorsunuz? İşte bunların hepsi birer ayrı ayrı mucizedir. Yahu geçen burada bir esnafı ziyarete gittim. Daha önce gitmemiştim. Dışarıda tanışıyoruz. Ziyarete gittim. İki oğlu var. Oğlun bir tanesi kolunu şöyle kaldırıyor. Bak durmuyor diyor, salıyor. Ben de zannettim ki doğuştan gelen bir rahatsızlık. Yok hocam dedi ya. 52 gün önce beyninde damar çatladı. Beyninde damar çatladı. Elhamdülillah ölümden döndü. Buna da razıyız. Bu oğlum bu işleri idare eden iki tane çocuğu olan birisi. Bakma sen bugün böyle kaldığına. 52 gün. Yani 1-2 dakikalık bir hadise. Siz damar çatlaması deyince artezyen kuyusu gibi bir şey mi zannediyorsunuz? Yo, sızım sızım sızlayan bir kan ama her şeyi mahvediyor. Ya da beyne pıhtı atmak diyoruz. Basit bir şey. Toplu iğne ucu kadar bir damardan beyne kan pıhtısı gidiyor ve hayat alt üst oluyor. İşte onları yaşamamak bizim için bir mucize. Şu anda benim size konuşmam bir keramet. Elimi kaldırmam, sözlerimi elime tasdik etmem bir keramet. Senin namaz kılman bir keramet. Senin akşam evin yolunu bilip evine kadar gidebilmen keramet. Rabbi Zülcelal alıverse sokakta kalırsın, evinin yolunu bilemezsin ya. Sen bunu nasıl keramet olarak görmezsin? Hatta İmam-ı Şafii radıyallahu anh'ın bizim böyle keramet deyince sadece uçmayla kaçmayla sınırlandırmamızın önüne geçen çok güzel bir sözü var. Der ki, evladım bir kimse su üzerinde yürüse, Havada uçsa sakın ha siz onun bu davranışlarına aldanmayın. Neyine bakın? Bilakis onun durumu, onun hali, vaziyeti Kur'an ve sünnete uyuyor mu uymuyor mu? Takvalı bir hayatı var mı yok mu ona bakın. Aman gözünüzü seveyim. Bakıyorsun insanlar, hocam hastam var birisine okutmaya gittim diyor. Allah Allah, ben o adamı tanıyorum. Adamda cuma namazı bile yok. Vatandaş hastayım hocam okunmaya geldim diyor. Güya onu okuyor, bir şeyler yazıyor. Aman ha, okumaya karşı değiliz. Kesinlikle. Okunması lazım. Ama seni hastalığının şifası için Allah'tan yardım isteyecek bir kimsenin de takva sahibi olmasa dikkat et ya. 5 vakit namazdan bahsetmiyorum. Cuma namazı dahi kılmıyor. İçki içtiğini biliyorum ama insanların hastasına ben okuyorum diyor. Bunu rant haline getirmiş. Aman dikkat edin. Yani o adam havada uçsa yine inanmayın. Çünkü Kur'an ve sünnet onun hayatında yok. Dikkat etmek lazım. Şimdi İsrailoğulları da böyle bir uçma kaçma hikayesi bekliyorlar. Diyor uçsun kaçsın bizi ilgilendiren bir şey değil. Ama bilmiyorlar ki Musa Aleyhisselam'ın arkasında büyük bir güç var. Hiçbir şeyi Musa Aleyhisselam'ın kendisi yapmıyor. Ne asası, ne eli, ne kıtlık, kuraklık. Hiçbir tanesi. فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِ. Onların üzerine gönderdik diyor. Onlar hala asa gibi bir şey bekliyorlar. Gönderdik. Ne gönderdik? Et tufan. Tufan gönderdik. Bir yağmur ki, bir yağmur ki kafasını dışarı çıkartamıyor insanlar. Öyle bir yağmur. Ve diyor evler sularla doldu. Ama kimin evi biliyor musunuz? Firavun ve taraftarlarının, yani Firavun'un kabilesi olan Kıptilerin evleri seller altında kaldı. Tarlalar sular altında kaldı. Ama Musa Aleyhisselam'a inanan İsrailoğullarının bağlarına, bahçelerine bir damla yağmur yağmadı. Selden hiç etkilenmediler. Evleri sular altında kalmadı. Rabbi Zülcelal geçen sabah namaza giderken ya binamın kuzey ve batı cephesindekiler şakır şakır cama yağmur vururken bir yaşadım bir hafta önce ve 2 hafta önce. Doğu cephesinde hiçbir tane yağmur yoktu. Benim binam ya. Rabbi Zülcelal istedi mi 10 metre öteye şakır şakır yağmur yağdırır, sel aldırır. 10 metre bu tarafa hiç dokundurmaz. İşte Kıptilerin evleri sular seller altında kaldı ama İsrailoğulların evlerine hiç su baskını olmadı.
Koşarak geldiler. Ey Musa dediler. Ey Musa bir dakika dur. Ya mahvolduk biz. Mahvolduk. İşimiz bitti. Ne olur şu Allah mıydı neydi? Ona bir yalvar yakar da şu yağmuru durdursun. İnan yağmur durursa sana inanacağız. Yağmur durdu. Güneş açtı. Yağmur o kadar bereketinden kaynaklı nebatat, sebzeler, meyveler fışkırdı. Musa Aleyhisselam gelip de inanacaklar diye bekliyorlar. Dediler ki ya bizim bela dediğimiz meğer bu nebatatın, bu sebzenin, meyvenin olması için bir bolluk sebebiymiş ya. Biz boşa söz vermişiz bu Musa'ya. İnanmayacağız dediler. Ve inanmadılar. Ama kurtardılar mı sanki? Hemen arkasından ikinci bir musibet geldi. Vel cerat. Çekirge geldi. Çekirge tarlalara, ekinlere en fazla zarar veren haşereyi çekirge derler. Çekirge. Çekirge yenir mi? Evet. Dört mezhebe göre de çekirge yenir. Ha bizim kültürümüzde yok. Ben Afrika'ya gittiğim zaman görüyorum. Hani bizim sokak başlarında çekirdek satan seyyarlar olurdu ya. Şimdi pek görmedik. Köşe başlarında çekirdek satarlardı. Aynen onun gibi köşe başlarında çekirgeleri kavurmuşlar. Böyle dağ gibi yığılı. Ver 3 tane çekirge kütür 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 yiyor. Ver 5 çekirge yiyorlar. Çok doğal. Zaten caiz de. Herhangi bir sakıncası yok. Yani midye yeme ama çekirge ye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana diyor 2 tane ölü helal kılındı. Yani şurada bir koyun, şurada bir keçi ölse kendi halinde ölüdür, mundardır, yiyemeyiz. Ancak balık ölmüştür, yeriz. Çekirge ölüdür, yeriz. Balık ve çekirge helal kılındı. Bana bir de diyor 2 tane kan helal kılındı. Ciğer ve dalak. Bizim ölçümüz biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, işte çekirge istilasına uğradılar. Hani o nebatat, bol, bereket falan diye, bolluk sebebiydi ya. O ne var ne yok talan ettiler. Hemen koştular. Ey Musa dediler, aman ha aman. Gözünü seveyim şu çekirgeleri başımızdan bir defetti sana inanalım. Çekirgeler gitti. Ya öyle bir istilaydı ki tarlaları yediler. Şimdiki gibi plastik değil tabii kapı pencere. Kapı penceredeki tahtalar yediler. Öyle bir talan ettiler. Aman dediler dur bir dakika mahvolduk. Ne olacak?
İman edeceğiz. Çekirgeler bir rüzgarla beraber hepsi Kızıldeniz'e, Nil Nehri'ne uçtu. Artık kurtuldular ya. Dediler ki zaten bitti, ne yapabilir? Rabbi Zülcelal vel kummele. Ne o? Haşerat. Kene. Kene gönderdi. Ya hep ders alsınlar, ibret alsınlar, iman etsinler diye. O çekirgeden arta kalan tarlada ne kadar artık varsa onları yok etti keneler. İnsanlar artık uyuyamıyordu. Kene çünkü vücuda yapışıyor, kanını emiyordu. Öyle bir hale geldiler. Yine yalvar yakar ettiler. Aman dediler Musa, gözünü seveyiz, şu bizi de kurtar ya. Yine dua, yine kurtuldular ama yine bir bahane buldular. Yine iman etmediler. Dördüncü aşama. Ve zufadi'a. Ne o? Kurbağa. Kimisi gökten kurbağa yağdı diyor. Kimisi de kurbağa için, ben çocukluğumda hatırlıyorum. Şimdiki gibi hemen yağmur yağıp da 5 dakika sonra güneş açıp hiçbir yerde ıslak kalmaz değildi. Eskiden yağmur yağar, yağar, yağar. Bizim sokaklarda, top oynadığım yerlerde sular birikir. O su durur, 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 yosunlaşır. Orada küçük küçük kurbağalar oluşurdu. Ama biz onları kurbağa diye bilmezdik. Biz onları balık zannederdik. Yok boncuklu balık, yok normal balık. Doldurduk şişelere. 10-15 gün sonra ayakları çıkar, küçük küçük kurbağa olurdu. Yani kurbağa dölleme yoluyla değil, yağmur suların birikintisiyle, ikincisi dölleme yoluyla olanı da var. İki türlü kurbağa var. Kurbağa sesinden birbirinin sesini duyamaz hale gelmişler. Öyle bir kurbağa sesi var ve yemek kapağını açıyorlar, içinden kurbağa çıkıyor. İnsan diyor konuşmaya korkuyordu. Çünkü diyor ağızlarına kurbağa giriyor. O kadar çok, her taraf kurbağa istilasına uğramış. Her taraf kurbağa, her taraf kurbağa. Allah'ım geldiler. Dediler ki ey Musa ne olur ya şu kurbağa illetinden bizi kurtar. Kurtuldular. Bütün kurbağalar yok oldu gitti. Aman ha. Önünüze çıkabilir. Çin'de, Kore'de falan kurbağaları şişe takıyorlar, şiş yapıyor, yiyorlar. Aman ha, kesinlikle caiz değildir. Dedi ki ey Musa, dua edildi, kurbağalar kayboldu. Dediler ki bitti ya, daha ne yapabilir? Daha ne yapabilir göreceksiniz. Ve deme ve kan. Nil nehri kan oldu, kan.
O koskoca Nil Nehri kaç tane ülkenin içerisinden geçen, ben Sudan'a gittiğim zaman da orada da gördüm Nil Nehri'ni, Mısır'da da gördüm Nil Nehri'ni akarak devam ediyor. Devasa bir yer. Kıpkırmızı kan oldu. Kime biliyor musunuz? Yine Kıptilere. İki kişi su doldurmaya gidiyor. İki kişi. Birisi İsrailoğullarından, yani Musa Aleyhisselam'a inanmış bir mümin, diğeri Kıpti, Firavun'a tapan, puta tapan birisi. İkisi de testilerini dolduruyorlar. Bir tanesinin testisi berrak, tertemiz, tatlı su, bir tanesi kan. Bardak daldırıyorlar. Bir tanesi kan, bir tanesi su. Kıpti diyormuş ki ne olur kardeş ya. Öleceğim ya, bana bir bardak su ver. Al kardeşim. Suyu veriyor. Su elden çıktığı an hemen kan oluveriyor. Su elden çıktığı an kan oluveriyor. Firavun bakmış susuzluktan ölecek. Yaprakları toplatmış. Yaprakları emip de onun suyundan idare edecek. Ama o yapraktaki sular bile kan haline dönüvermiş. Allah muhafaza. Yani olmadık şeyler başlarına gelmiş mi? Evet, hepsini bizzat yaşadılar. Sebep? Sen peygamberle yarışa mı girdin? Sen Allah'la yarışa mı girdin? Ve deme. Ayat-ı müfassalat. Biz ayetleri böyle fasıla fasıla anlatıyoruz. Mevlana, bugünler Mevlana'nın Şebi Aruz günlerin yaklaştığı günler ya, Mesnevisinde bir şey anlatır. Bu olayı anlatır. Kızıldeniz'in, Nil Nehri'nin kan olmasından bahseder. Nasıl ki der, Kıptiler aldığı zaman kan oluyor da bir İsrailoğlu aldığı zaman berrak, temiz bir su oluyordu. Bizim diyor sözlerimiz aynen kan olan Nil Nehri'ne benzer. Nil Nehri'ne benzer. Müttaki, güzel bir mümin bizim sözlerimizi duydu mu ondan etkilenir. Ondaki berraklığı, ondaki güzelliği hisseder. Ama aynı sözü bir kafir, bir İslam düşmanı, bir putperest duydu mu o da o sözden çok kötü şeyler anlar, alınır, bize hakaretler eder. Bizim sözümüz diyor o kan gibi Nil Nehri'ne benzer. Evet, bu Musa Aleyhisselam'dan dua istemek, sonra isyan etmek Musa Aleyhisselam'a mı ait? Hayır. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ey Muhammed bize dua et, yağmur yağsın diyorlardı. Dua etti. Yağmur çok yağdı. Dediler ki çok fazla oldu. Bir de dua etti, sussun, ya sakinleşsin. Peygamber dua etti, dua etti. Ama onlar ya dediler bu dua olayıymış ya. Biz boşuna gitmişiz Muhammed'e. Halbuki yağmur yağacakmış zaten. Yağdı, duracakmış zaten.
Boşa gitmişiz. Dua olaylarını bir de Muhammed'in tanrısına bağladık ya dediler. Günümüzde yok mu aynı şey? Oo, en alası var. Arkadaşlarla otururken, arkadaşlar kalkın namaza gidelim, bir namaz kılalım dersin. Ya hoca sen git derler. Giderken aman bize dua et. Bize dua et. Olur. Ne diyeyim? Kendisinin dili yok muydu? O niye gelmedi derse ben ne diyeceğim kardeşim? Dilin yok mu? Aklın yok mu? Böyle bir aman bize dua et modeli yok. Dua et modeli var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ömer'e kardeşini duadan unutma demesi gibi. Kendin amel edeceksin ama duayı günahsız bir kardeşinin ağzından bekleyeceksin. Eyvallah. Ama sen kendin oyunun başında otur, sen kendin maçın başında otur, sen kendin televizyonun başında otur. Ondan sonra namaz kılacak olana aman bize dua et. Daha kötüsünü söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Daha yine yakında da yaşadık. Köylüler, aman Müftü Bey'e, hocam cumadan sonra bir dua ettirelim hocam. Allah rızası için hocam, öldük bittik hocam. Ekinlerimiz çürüyecek hocam. Mahvolduk hocam, bittik hocam. Şimdi ekinlerimizin çatlaması lazımdı hocam. Dua edilir. Kış boyu akşamları nerede okey oynayacağız, nerede kumar oynayacağız sevdasına düşerler. Baharın olur, yağmur yine yağmaz. Aman hocam, cumadan sonra bir dua edelim hocam. Vallahi çok fena, mahvoluyoruz, kuraklık var, memleket yıkılır falan. Ortalık kırla gider. Aman bir dualar ederiz. Allah'ım rahmetini bizden esirgeme Allah'ım. Dua ederiz. Edeceğiz de. Duasız bir hayat olmaz. Duaların neticesi elhamdülillah bereket meydana gelir. Tarlalarda güzel ürünler çıkar. Çıkan ürünleri satıp da ya hocam Allah razı olsun daraldığımız zaman size geliyoruz da şu bizim öşürü bir hesap edelim. Bizim öşürü bir hesap edelim de fakir fukaraya dağıtalım diyen kaç tane köylümüz var? He, kaç tane köylümüz köyün hocasına ya da tanınmış, sevilen, bilinen bir hocaya gelip de hocam bizim şu kadar mahsul çıktı, ne kadar öşür vermem lazım? Ben bu tarlayı sulayarak filan ettim, şöyle yaptım, böyle yaptım. Hepsinin ölçeği farklı diyen kaç kişi var? Yok hocam, olur mu? Mahsulü satar satmaz hemen Halil traktörü değiştirmiş, koş, üründen aldığın parayı bankaya ver, üstünü gelecek seneki harmana borçlan, traktörü yenile. Çok güzel. Hiç olmazsa traktör yeniliyor, haram değil. Yok. Bir de bir kısmı var. Ya bir iki sene önce bir arkadaş muta götürdü.
O yol üzerinde böyle yol kenarında kötü kötü yerler var. Ahır'a benziyor ama boyalı kınalı da. Hocam buralar hep pavyon dedi, pavyon. İşte sizin köylüler buğdayı, arpayı, ayçiçeği, fasulyeyi, nohutu satar, buralara gelir. Ya dedim, yani şu köhne pis yere eğlenmeye mi gelirler? Aynen şu pis yere kadına kıza gelir bunlar dedi ya. İşte aynı İsrailoğulları gibi. Dua et, amin, çok şükür çıkan ürünü git haram yolda yeme derdine düş. Allah rızası için. Bakın Rabbim bize bir tokat vurur. Ne hocaların duası ne cumada yapılan dualar bizi kurtaramaz. Allah'ı aldatmayı bırakalım. Rabbi Zülcelal kutsi hadiste siz öşür vermeyi, siz zekat vermeyi bırakırsanız ben de size yağmur vermeyi kısarım. Hatta diyor sahabi çocuklar olmasa, dilsiz hayvanlar olmasa hiç vermem. Bakın çocuklar hürmetine, hayvanlar hürmetine Rabbim bize yağmur veriyor, bereket veriyor. Azgınlığı bırakalım, kulluk yapalım, kul olalım. Rabbimizden isteme yüzümüz olsun. Başkalarını aracı kılıp da aman hocam dua et bize deme. Yap ibadetlerini, arkasından Allah'ım bereketini ihsan eyle Allah'ım. Çoluk çocuğuma helal rızık nasip et Allah'ım diye duanı yap. Ondan sonra da duada istemeye devam et ama. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.